Ne zaman biter bu iş?
Çok çabuk bitmez. Ama ne zaman tamamen deşifre ederiz ya da açığa çıkarsın, o zaman biter.
Ailemin nerede olduğunu öğrenirlerse...
Öğrenmeyecekler. Cahit'le irtibata geçeceksin. Benimle temas etmeyeceksin. Sen Hamit'le ne zaman tanıştın?
Hamit bizden önce itirafçı oldu. Örgütten bilmiyorum. Adını duyuyorduk sadece. Hain diye.
Seni kim itirafçı etti?
Emniyet müdürü.
Nasıl?
Şehirde eylem yapacaktık, yakalandık. Müdür bize iyi davrandı. İtirafçı olursak kolaylık göstereceğini, hapis yatmayacağımızı söyledi.
Kimlik vaat etti.
Vaat etmedi, verdi. Kimse bize dokunamıyordu. Bir yerde bir sıkıntıya düşsek bir telefonla bizi dışarı çıkarıyordu.
Bunun karşılığında siz de onun emrettiklerini öldürdünüz. Öldürdünüz, haraç kestiniz, kaçırdınız. Yapmadığınız bir şey kalmadı.
Yaptık. Her şeyi yaptık. Bitmedi. Emniyet müdürü bitti, İskender başladı. İskender bitti, başkası geldi. Hadi göreve. Kölelik bitti, bizim köleliğimiz bitmedi.
Bak ben sana hiçbir şey vaat etmiyorum. Seni köle yapanlarla savaşmaktan başka. Efendim Leyla.
Polat, ben Abdülhey ile Memati'yi emniyete aldım.
Leyla'cığım ben arkadaşların velisi değilim. Ne gerekiyorsa onu yap, beni ilgilendirmez.
Benim de velim değilsin. İkide bir bana posta koyup durma. Buraya gelmen gerektiği için arıyorum.
Niçin gerekiyormuş sorabilir miyim?
Memduh Bey'e cenazesini verecek başka kimse olmadığı için. İstiyorsan polis yollayayım. Adam öyle öğrensin.
Tamam, geliyorum.
Ersoyları bıraktım.
Bıraktım ne demek? Memduh'un torununu öldürdü Haşim.
Leyla, soruşturmayı başlattık. Bunları burada tutmanın bir manası yok. Biz bırakmasak mahkeme bırakacak. Elde delil yok.
Peki, sen bilirsin.
Abdülhey, Haşim'in oğlunu ben vurdum. Sen dışarıda kal, ben içeride yatarım.
Abi görüntüler var.
Kırar atarsın CD'yi, olur biter.
Leyla'ya verdim.
İyi halt ettin. Usta seni kovmakta haklı, biliyor musun?
Seni de.
Beni boş boğazlıktan kovmadı. Beceriksizlikten kovdu. Yine beceremedik. Hı. Demek ki bizde de haklı.
Çıkmadan bir geçmiş olsun deseydik. Savcı hanım, sağ ol demem lazım. Biliyorum ama nasılsa gelmesen de Memati bir şey beceremezdi. Boşu boşuna tutmayın onları burada. İsteseler bile suç işleyemezler.
Niye tutuyoruz biliyor musunuz? Haşim Ağa'nın oğlunu öldürdükleri için.
Benim oğlumdan ne istemişler?
Oğlundan bir şey istememişler. Oğlun sıkmış, onlar da vurmuş.
El kadar çocuğu öldürüp ondan sonra bunu mu söylüyorlar?
En azından onlar cesaret edip söylüyor. Sizin var mı cesaretiniz? Memduh'un torununu kim öldürdü?
Yeğenim öldürdü. En kısa zamanda gelip teslim olacak.
Ağam.
Misafirleri yerleştirdin mi Zeynep?
Yerleştirdim ağam. Bacım ilgileniyor.
İyi, iyi, tamam.
İlle kelpetenle verecek lafı. Polim yapayım mı yapmayayım mı elemda?
Yapsa Haşim'in orada bırakıp gider mi?
Doğru söyle dayı. Polim molim yok. Alemdar çizmiş adamlarını.
Kalk yeğenim kalk. Sen de çok oturursan burada seni de siler defterden ha.
Selam söyle Can Polat'a.
Baş üstüne.
Ne diyorsun Zülfikar? Gidek şefaatçi olak mı Can Polat'a bizimkiler için?
Benim buradan çıkacak halim yok Zaza.
Ya kardeş böyle söylesin ama düşmüşün halinden de ancak düşmüş olan anlar. Adamlar düşmüş. Bir el uzatmak lazım.
Dayı. Yegen de, düşmüş de, el de. Daha adamı ağlatacak ne varsa hepsini söyle.
Vallahi Zaza, benim elimi kaldıracak halim yok.
Aha kendisi de geldi.
Cevher, çağır kızımızı da türkümüzü dinleyelim.
Ya daha demin dinledik Zülküfa.
Olsun, bir daha dinleyelim.
Yok yok. Vallahi ben de şiştim. Artık türkü mürkü yok. Bak o Memati rahmetli Özcan'ın ihanetini gördü. Sırf sağ muhabbetinden hani o ihaneti sinesine çekti. E şimdi adamın dar günü. Sen türkü peşine düşmüşsün.
Benim Memati'ye ne faydam olacak? Zararım olur Zaza. Halimi görmüyor musun?
E bir silkelen da. Bize diri diri mezar yakışmaz. Mezara da gireceksek hakkıyla girecek. Sen kendini gömdükçe düşmanların sevini. Çaresiz kadınlar evde yas tutar. Baba yiğitler değil.
Dayı, dayı, ölmemiş.
Ha, ha, ha.
Lan biri ölmemişse sevin. Yüzünün hali ne?
Hele bir sor kim ölmemiş?
Kim ölmemiş?
Kemo ölmemiş.
Nasıl ölmemiş Kemo? Oğlum kafasına sıkıp dışarı attığın adam nasıl ölmemiş? Ölmüştür.
Hastanede yoğun bakımda yatıymış dayı.
Ulan millet bir kaşık su içi boğulu. Allah'ım biz kime ne ettik ki ya böyle felaketler bizim başımıza geli?
Hayırdır? Ne felaket geldi başınıza? Kim ölmüş?
Ya ölmemiş ha, ölmemiş. Oy sen de taktın bir ölmeye. Herkes ölmüyor işte.